Mideden bağırsağa uzanan karmaşık süreç. Helicobacter pylori mide sağlığı üzerinde sanılandan çok daha derin ve zincirleme etkilere sahip bir bakteri çeşidi olmakta. Yarattığı tahribat sadece mide mukozasıyla sınırlı kalmaz. Zamanla tüm sindirim sistemini etkileyen kronik bir soruna dönüşebilir. Bu bakteri mideye yerleştiğinde gastrit ve ülser gibi bilinen rahatsızlıkların yanı sıra mide asit dengesini bozarak bağırsak sağlığını da doğrudan tehdit edebilir. Bozulan sindirim dengesi, kronik şişkinlik, gaz problemleri ve bağırsak florasında bozulmalara yol açabilir. Etkileri sadece sindirim ve boşaltım sistemiyle sınırlı değildir. Mide asidini baskılayarak demir ve B12 gibi hayati vitamin emilimini engeller. Birçok kişide görülen inatçı kansızlık ve yorgunluk, D vitamini gibi sorunların altına yatan gizli sebep ise bu olmakta. Bu bakterinin en sinsi tarafı ise uzun vadeli etkileridir. Bakteri bulaştıktan sonra 10 yıl gibi uzun bir süre sessiz kalabilir. Bu karmaşık etkileri ve uzun vadeli riskleri anlamak sağlığınızın korumunun ilk adımıdır. Unutmayın, iyileşme sürecinde en büyük gücünüz doğru bilgidir. Kendi sürecinizi bilinçli yönetmek, destek almak için mesaj atabilirsiniz.